İmdat! İmdat! Hoş! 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 İmdat! İmdat! Hoş! Hoş! Hoş!
Abi kızancık ne korkaysın köpekten.
Hoş!
Gel Mercan. Mercan dur. Dur oğlum. Ha bak gitti, gördün mü? Mercan. Ne avlaysın kızancıya? Avlayan köpek ısırmaz, korkma. Ama kızancık sen kimlerdensin? Sefte görürüm seni buralarda. Ya sana söylerim. Anacığın babacığın bilir mi evinden bu kadar uzaklaştığını?
Aklını kaçırdım be adam. Ne anası ne babası, ne diyorsun?
Ha, köpek gidince efelandın. Ne derler? Arp bitince yiğit çok olur.
Saçma sapan konuşma. Senin karşında Pürsüşen kasabasının yeni kaymakamı Dilaver duruyor. Lafını bil öyle konuş.
Senin karşında da Saraybosna valisi duruyor. İndir elini, indir elini.
Al, al oku. İşte. Bu da Padişah Abdülhamit'in resmi atama emri.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah, oku oku.
Ha, ben okuma bilmem ama hissederim kaymakamı.
Şimdi bana Pürsüşen'e nasıl gidilir tarif et.
Ya, İstersen ben de giderim Pürsüçan'a. Beraber gidelim mi? Kururum seni köpeklerden. Ben arabama alayım kaymakamı.